Kimsede ruhsârına tâkat-i nezzâre yoh. Âşıkı öldürdü şevk, bir nazara çâre yoh. Bağrı bütünler bana ta'ne ederler müdâm. Hâlimi şerh etmeğe bir ciğeri pâre yoh. Yığdı benim başıma dehr gamın n'eylesin. Bâdiye-i aşkta ben kimi âvâre yoh. Dehrde hemtâ sana var peri yoh dimen. Var güzel çok velî, sen kimi hun-hâre yoh. Gözde gezer çizginüp katre-i eşküm müdâm. Katre-i eşküm kimi çarhta seyyâre yoh. Çâk görüp göğsümü kılma ilâcım tabib. Zâyi olur merhemin, bende biter yâre yoh. Zârlığım aşktan var Fuzuli velî. Ol meh-i bî-mihrden rahm meni zâre yoh.